Gri Mühendis kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Zemin mekaniği dersimizin soru çözümlerine devam ediyoruz. İlk sorumuz otuz sekiz milimetre çapında yetmiş altı milimetre yüksekliğinde bir örselenmemiş kohezyonlu zemin örneğinin doğal yaş kütlesi yüz elli beş gramdır. Aynı zemin örneğinin etüvde kurutulduktan sonra kütlesi yüz kırk üç gramdır. Zeminin tane yoğunluğu rho S iki virgül altmış dört megagram bölü metreküp olduğuna göre zemin örneğine ait doğal yoğunluk, su içeriği, porozite, boşluk oranı, doygunluk yüzdesi, kuru yoğunluğu, doygun yoğunluğu bulunur. Zemin örneğinin doygun duruma getirilmesiyle hacminin artmadığı kabul edilecektir. Yani benim zeminim doyduğu zaman o şişmeden dolayı olan hacim artışını dikkate almayacağız. A şıkkıyla başlayalım. Doğal yoğunluk. Doğal yoğunluk numunenin doğadaki hali. Rho n eşittir M tüm bölü V tüm. Tüm kütlemizin tüm hacmi oranı. Bizim tüm kütlemiz neydi? yüz elli beş çarpı on üzeri eksi altı. Doğal yaş kütlemiz yüz elli beş grammış. Biz ne istiyoruz? Bu değeri bulurken megagram bölü metreküp cinsinden bulmak istiyoruz. Evet, o yüzden biz burayı gramdan megagrama çevireceğiz. Yani on üzeri eksi altı ile çarpacağız. Şurada gördüğümüz üzere. Ama o da ne? V tüm. V tüm ben bilmiyorum. Bana vermemiş ama bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Bana çap vermiş. Yükseklik vermiş. Bizim neydi? Bildiğimiz formül pi r kare h silindirin formülü. Ama diyor ki benim çapım var, yarıçapım yok. Demek ki pi d bölü ikinin karesi çarpı h. Pi d kare bölü dört çarpı h. Ne cinsinden vermiş? Milimetre cinsinden. Ben metre istiyorum. Demek ki ona göre birim dönüştüreceğim. Devam edelim. V tüm eşittir pi çarpı otuz sekizin karesi bölü dört çarpı yetmiş altı on üzeri eksi dokuz. Bu nereden geldi? Benim otuz sekiz milimetre çapım var. Dedim ben bunu metre cinsinden istiyorum. Ama bir de karesiyle çarpıyorum. Milimetrenin karesi oluyor. Bunu ben metrekare yapmak için ne yapmam lazım? on üzeri eksi altı ile çarpacağım. Bir de üstüne yetmiş altı milimetrenin milimetresini metreye çevirmek için de on üzeri eksi üç çarpmam gerekiyor. Yani on üzeri eksi dokuza çarpacağım. Tüm hacmi buldum. Rho N'imi de bulmuş oldum. yüz elli beş çarpı on üzeri eksi altı bize vermişti yaş kütle olarak. Ardından V tümümü de hesapladım. bir virgül sekiz, bir virgül seksen megagram bölü metreküp olarak doğal yoğunluğumu buldum. Birinci işlemimiz tamam. İkinci olarak su içeriği. Su içeriği neydi? Formülü düz mantık olarak M su bölü M kuru. Hatta biraz daha temizleyelim. M su bölü M kuru. Ben M suyu nasıl bulacağım? Benim aldığım bir yaş kütlem var. Ben bu yaş kütleyi aldım, fırına attım. Buradaki fırın tabii ki zemin ortamındaki etüvler. yüz on artı eksi beş. Neyse, detaya gerek yok. M kuru Formülüm bu. M yaş eksi M kuru bölü M kuru. M yaşım verdi bana zaten. yüz elli beş. Etüve attım. yüz kırk üç geldi. Ne kaldı arada? on iki. Bölü M kuru sıfır virgül sıfır seksen dört veya yüzde sekiz virgül dört. Porozite. Porozitenin tanımı N eşittir V boşluk bölü V tüm. Ben bunu nasıl aklıma tutarım? Benim bir cismim var. Bunun porozlu bir yapısı var. Porozlu yapı tüm her tarafında olur diye. Yani bu porozlar, bir gözenekler her tarafında olur gibi düşünüyorum. Ve tüm hacmi kullanıyorum formülde. N eşittir V boşluk bölü V tüm. V boşluk eşittir V tüm eksi V tane. Buraya nereden geldik? E sen V boşluk V tümle uğraşıyorsun. Taneyi nereden kattın? Şimdi diyelim ki bizim bir faz diyagramımız var. Bu ne olsun? Tane, su, hava. Böyle çektim. Biz genellikle soruları çözerken iki türlü kabul yapıyoruz. Ya boşluk oranını bire eşitliyoruz ya da tüm hacmi bire eşitliyoruz. Biz tüm hacmi bire eşitlediğimiz durumu bir göz önüne alalım. V T eşittir total bir metre küp. Benim n'im neydi? V boşluk bölü V tüm. Benim V tümüm bir ise n'im eşittir V boşluğa eşit oluyor. Benim V boşluk dediğim ne? Tane hacmi dışında kalan, yani hava artı sunun hacmi. V boşluk. Yani ne oldu bu? N eşit olduysa bura N olur. Burada bir eksi N olur. Böyle düşünüyoruz. Yani toplamına V toplam dersem V toplam eksi V tane eşittir V boşluk. Bu da burası. V boşluk eşittir V tüm eksi V tane. V tane eşittir M tane bölü rho S. Benim fizikten hatırladığım bir formül vardı. D eşittir M bölü V. M eşittir D V diyorduk. V eşittir D bölü M. Bu tarz farklı kombinasyonlar oluşturabiliriz. V eşittir M bölü D. Yani M bölü rho. Biz bu D'yi artık yoğunluk olarak bunu kullanıyoruz. Formülizasyon olarak. yüz kırk üç çarpı on üzeri eksi altı. V tane M tane bölü rho tane. Yani rho S. Yani bu. yüz kırk üç çarpı on üzeri eksi altı bizim etüv kurusu numunemiz. Rho S'imiz zaten verilmiş. Geri kalan bize V taneyi bulduruyor. Ardından diyoruz ki V boşluk V tümden V taneyi çıkartıyoruz. Boşluk hacmimiz bu kadar. Diyoruz ki N neydi? N eşittir V boşluk bölü V tümdü. Bunu da bulduk zaten. V boşluğumuzu bulduk. Tümümüzde en yukarıda bulmuştuk. sıfır yediyi buluyoruz ve Üçüncü, üç şıkkımızı da bulmuş olduk. Ardından D şıkkına geliyoruz. D şıkkındayız. Boşluk oranı E eşittir V boşluk bölü V tane. Yani benim tanelerimdeki boşluk oranı, yani boşlukluk durumu olarak geçiyor bu tanım literatürde. V boşluğumu bulmuştum. Nereden bulmuştum? V tümden V taneyi çıkarttığım zaman V boşluğu bulmuştum. Burada diyelim. V tane zaten bulmuştum. Onu da burada bulmuştuk. Oranladığımız zaman yüzde elli dokuz olarak bulunuyor. E şıkkına geldik. İlk dört şıkkımızı bitirdik. Önce hacmi bulduk. Doğal yoğunluğu bulduk. Su içeriğimizi bulduk. Porozite bulduk. Boşluk oranı bulduk. Şimdi biraz daha kompleks işlemlere geliyoruz. E eşittir doygunluk yüzdesi. S R eşittir V su bölü V boşluk. Yani benim boşluklarımda ne kadar su var? Ben bunu bulmayı istiyorum. Önce elimdeki olan veri neydi? V boşluğu zaten biliyorum ben. Nereden biliyorum? Şurada işlem yaptım. Oradan buluyorum V B'yi. Suyu nasıl bulacağım? V su. Suyun hacmini nasıl bulacağım ben? Rho eşittir M bölü V formülüm vardı benim. Ben bunu uyarladım. Rho su eşittir M su bölü V su olarak yorumladım. Ardından dedim ki V suyu istiyorum ben. Demek ki V suyu çekeyim. V su eşittir M su bölü Rho su oldu. Biz Rho suyu bir olarak kabul ediyoruz. Normalde sıfır nokta doksan sekiz tarzı ama genel olarak bir kabul ediyoruz. Rho su bir kabul ettiğimiz için V su eşittir M su oluyor. Ama ben M suyu nasıl bulacağım? Suyun kütlesini. Ben M suyu da biliyorum zaten. Çünkü ben M yaş eksi M kuru dediğim zaman su muhtevası formülünde bunu bulmuştum. on iki çarpı on üzeri eksi altı olarak aynı formül burada var. S R'yi de bulmuş oldum. yüzde otuz yedi buçuk olarak. Kuru yoğunluk Rho K M tüm değil. Çünkü kuruyu istiyor. M tüm desem yaştı. M kuru bölü V tüm. M kuru zaten biliyorum. Baştan vermişti bana. V tümü de biliyorum. Direkt ortaya çıktı. Belli başlı bazı parametreleri öğrendikten sonra iş bitiyor. Ve son olarak doygun yoğunluk. Rho doygun eşittir M doygun bölü V tüm. Yani doygun demek ne demek? Benim numunem, cismim suyun altında. Tüm şey suyla dolu. Yani içinde hava yok. Boşluklarının tamamı suyla dolu. Yani M doygun, M su artı M kuru olacak. Formülüm bu. Doygun eşittir Rho doygun diyelim. M suyu nereden çekeceğim? Benim Rho eşittir M bölü V formülüm var. M su bölü V su, Rho su diyoruz. Yani M su eşittir Rho su çarpı V su.
V su dediğimiz ne oluyor aynı zamanda? Benim bütün boşluklarım suyla dolu olduğu için eşittir V boşluk oluyor zaten. Biz o yüzden V boşluk çarpı rho su diyoruz. Bura anlaşıldı mı? Evet. Kendim cevap verdim ama <laughs> anlaşıldığını düşünüyorum. V B eşittir V B çarpı rho su artı M kuru. V tüm eşittir. Bu bizim artı M kuru V tüm iki virgül sıfır üç megagram bölü metreküp. Bugünlük anlatımımız bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.